Açtım.
Parmağında.
Evet arkadaşlar. Merhaba. <laughs> Merhaba. Şimdi bugün kuz kuzularla kuzenlerle bir video çekeceğiz.
Kuzenlerle.
Burada bir Zehra elinden Zehra'nın elinden bir parkur var.
Güle güle.
Emir sen niye oturdun oğlum? <laughs> Neyse burada bir parkur var. Ee, birisi içeri girecek, telefonu alacak. İşte çekecek he.
Çekecek.
Neyse şimdi hadi ilk önce ben başlıyorum.
Kolay çekecek.
Çeksin.
Abone olun lan.
Dur bir sistem.
Eğlenceli hikayeler.
Ne oluyor lan? Tövbe estağfurullah.
Tamam şunu kaldırayım.
Do. Do ne alaka? Ben açıyorum kapıyı bu nasıl şey? Oha! Ben buraya çağırmayayım ki. Allahu Ekber. Aa yemek var. Yemeği göstereceğim ben. O ye. Hah ye. Lan birisi düştü ayağımda. Aa! Lucky ayağıma dokunuyor benim.
Bana ver, bana ver.
Aa! Silah.
Tuttum ya.
Ah. Ah, çok zor. Ah. Sığmıyor ki ben buraya beni. Ah.
Şimdi vurma gerekecek.
Domatesle mi vuracağım ya?
Domates bırak.
Mükemmel bir şey ha. Vuruyorum.
Vuramadın.
Silah.
Vuramadı. Şimdi bitti.
Evet silah kim alıyor?
Ben alıyorum.
Ben alıyorum.
Ben istiyorum.
Ben isterim. Ben alayım.
Evet sıradaki.
Ben geliyorum.
Çileli kol.
Emir Ali.
Dur ver ben alayım.
Ben yapacağım.
Evet Emir Ali baba gidiyor. Arkada Minecraft müziği çalıyor.
Vurdum canavarı.
Ama duyulmuyor. Buraya müzik de ekleyeceğim arkasına.
Geldi.
Al domatesi bakalım. Kovala şak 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 şak.
Vurdum.
Ben
Evet.
Tamam.
yapacağım.
Şimdi Zehra'da.
Zehra.
Onu gel ben. Ben
Tamam Zehra'dan sonra sen yapacaksın anneciğim.
Zeynep de.
Ben iki dakikada çıkarım.
Ben daha Zehra'yı çekemeden gitti bile.
Doğru çıktı.
İki, sa- iki saniye olmadı da.
İşte dedim ya.
Herkes vuruyor.
Oo.
Zeynep sıra sende.
Tek ben vuramadım ya.
Şurayı yıkacak yine de.
Zeynep'te sıra.
Silah vermiyoruz Zeynep'e.
Kalk Zeynep.
Zeynep'e yapmıyoruz. O korkar.
Ya silah onda yok.
Silah bende.
Piu de. Zeynep. Zeynep piu de. Piu de.
Korkuyor.
Dedim ya. Zeynep'e geçerli değil diye.
Evet, şimdi birazdan yıkacağım burayı. Bam diye.
Ya. Ya.
Hadi kızım.
Kumandayı da almış.
Kumandayı ne yapıyorsun? Gel.
Kumandayı da Kumandayı da ver.
Çık kumandaya.
Hadi Zeynep.
Zeynep gel artık.
Zeynep'i
Arkada müzik çalıyor. Şaka şaka.
Yıkıldı.
Yıkamadı şarkı Ya ne yapıyorsun?
Arkadan ittim biraz.
Efe.
Zaten yıkıldı.
Ya içine ettin ya.
Orayı editleriz.
Video çekiyoruz oğlum. Niye öyle yapıyorsun?
Orayı editleriz, orayı editleriz.
Yapma bir daha.
Kumanda mı açacağız Zeynep ne yapıyor?
Domatesi buraya at anneciğim.
Kumandayı da almış ya.
Aa.
Hadi vurdun sen.
Vurdu.
Şak şak.
Şimdi kimde?
Şimdi. Evet arkadaşlar şimdi ikinci parkur.
Ya tamam.
İkinci parkur. Şimdi Zeynep. Evet dur Zeynep ilk önce bir izleyicileri anlatalım.
Başla Zeynep.
Bakın şimdi Zeynep burada araba Dur ben anlatayım.
Ben anlatayım mı?
Şimdi Zeynep için bu. Zeynep böyle arabayla gideceğiz. Biz emekleyerek geçeceğiz. Ee, burada sonra parkur falan var. Şurada diken bile var.
Şöyle.
Sonra buradan geçeceğiz. Şu yastıklarla bir şey yapacağız. Ee, bitiyor. Sonra işte Zeynep'e anlatacağız.
Hayır bitmiyor.
Değil mi Zeynep?
Şöyle.
Sonra e, o yastıklarla yaptıktan sonra işimizi buradaki şeyi almaya çalışacağız. Bak şurada.
Şu silahı alıyoruz. Bir kişi şuradan şöyle yapıyor.
Evet. Böyle böyle böyle.
Bunu bir kişi işte şey, şey
Bunu da almaya çalışacağız böyle. Neyse koyalım geri. Ananı.
Zeynep gelin.
Geliyoruz.
Zeynep başlıyor.
Hadi Zeynep.
5 4 3
Dur dur bir.
Zeynep için silah geçersiz.
2 1 Başla Zeynep.
Gel gel.
Başla.
Şu, şu taraf.
Zeynep'i çek, Zeynep'i çek.
Hadi hadi hadi. Geç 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 geç.
Başla Zeynep devam et, devam et,
Zeynep şu taraf.
Hadi.
devam et.
Sür sür hadi. Hadi aferin. Dur dur.
Döndür.
Dön.
Sür.
Hadi aferin.
İlerle. İlerle.
Hadi Zeynep, hadi.
Hadi hadi yapabilirsin. Yastık gitti. Hadi. Yapabilirsin hadi. Hadi bakalım.
Kalk. Bitti.
Hadi şimdi buradan
Hadi Zeynep.
Zıpla
Zeynep göster göster.
zıplayarak zıplayarak geçeceksin.
yastığın üstüne böyle. Benim yaptığımıza.
Aferin. Aferin lan. Neyse o, o öyle geçsin.
Yukarıda tut, çok aşağıda tutuyor.
Onun için dikenler yok.
Kafası gözükmüyor.
Geç.
Heh.
O çünkü şey ya.
Geç Zeynep, geç.
Çocuk ya.
Geç.
Geç.
Hadi aferin.
Zıpla şimdi. Onun için ilerlemek de yok. Bu
Geç Zeynep oradan.
Direkt.
direkt buraya gelecek, alacak, gidecek.
Evet.
Gel.
Geç Zeynep bak orada.
Zıpla bak yastığın üstüne zıpla.
Hadi Zeynep. Yastığın üstüne gel.
Zıpla.
Ay.
Olsun devam et.
Hadi. Bak
Şuna
Devam et Zeynep.
böyle geleceksin.
zıpla.
Sonra koşacaksın. Bizim için öyle bir şey değil ama.
Zıpla ona.
Hadi be Zeynoş.
Hadi Zeynep.
Şimdi buna zıpla.
Dengeyi sağlayamıyor.
Evet.
Bak şöyle, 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 şöyle koşuyorsun bunu alıyorsun.
Hadi Zeynep. Koş. Sen editlersin.
Hadi gel.
Hep.
Sen bana atarsan ben de birazını editlerim.
Hadi gel.
Yok ya ben hepsini yaparım.
Oğlum hayır. Bir tane ben editleyeceğim.
Hadi kalk.
Sen at bana. Hadi Zeynep hadi.
Burayı hızlandırırız ya.
Anne telefonu
Burayı hızlandırırız ya. Şimdi bunu al havaya kaldır.
Zeynep'in konuşması. Kazandı.
Şak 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 ben aç.
Şimdi kimde sıra?
Şimdi, şimdi eee, Hüseyin'de sıra.
Ben
Evet ben de.
Ben çekeceğim.
seç. Ben çekeceğim. Ben çekeceğim.
Tamam.
Tamam sen çek ben şey
Diğer ben geçeceğim sırada da sen çekersin.
bu turda şuradan alıyorsun.
Evet Hüseyin başlıyor. Ben arkaya geçeyim Hüseyin.
Emekleyerek geç. Hadi sen şurayı çekil şimdi abiler yapsın.
Evet.
Ben arkaya geçeyim. Sen dur orada. Tamamdır.
Bir dakika ben bir
Evet Hüseyin başlıyor. Biraz mola verdi. Evet. Başla. Çok hızlı ilerliyor.
Yeşil elli yerde beni çekme.
Tamam. Hüseyin çok hızlı ilerliyor. Hüseyin zıplıyor.
Silah. O yastık. Silahını al.
Canavara vur.
Piu de.
Vurdu.
Tamamdır.
Zıpla Hüseyin. Zıpla. Zıpla.
Yastık. Arkandakini al.
Zıpla yastığı al. Zıpla. Arkandaki yastığı al.
O abi yap- yarışıyor.
Hadi. Vur. Kazandı.
Şak şak.
Kazandı.
Şimdi geri gidiyoruz.
Yo direkt gelebilirsin. Başlattığım zaman söyle.
Evet arkadaşlar şimdi Emir Ali Babişko yapıyor. Emir Ali Babişko. <laughs> Neyse hadi bakalım. Emir Ali çok hızlı ilerliyor. Hatta Zeynep de var buralarda. Koşuyor dikenlere batmadan. Çok hızlı ilerliyor.
Zeynep çekil.
Hadi bakalım.
Silah buldun.
Dur bu yastığı alacak.
Abi silah.
Siyah.
Hadi bakalım silahla vuracak. Silahla vurdu.
Ee, Zeynep tam da üstüne geldin ya.
Evet Zeynep.
Sonra
Hadi al onu.
aldı, kazandı.
Kazandım.
Emir Ali Bebeğiş kazandı.
Oh. Kazandın. Şimdi kimde?
Zeynep de yaptı da Zeynep'e daha kolay versiyonunu yaptı.
Zeynep yaptı yaptı.
Ama daha kolay. Şimdi bende sıra.
Evet.
Evet, şimdi ben çekiyorum gene.
Dur şunu koymadım. Şunları koyma.
Evet, şimdi Zehra başlıyor. Hadi bakalım. Zehra çok hızlı ilerliyor bayağı lan.
Anneciğim Zehra ablan yapsın değil mi?
Hadi bakalım. Hadi, hadi aferin lan. Dikenleri batmadan geçti gene. Silah alıyor, geçiyor orayı.
Ses.
Sonra yastıkları koyuyor.
Eyvah oradan alması gerekecek. Hayır.
Hadi. Yeniliyor mu?
Oradan alması gerekecek. Aldı.
Hadi. Zehra bir işte kazandı.
Şimdi kapat videoyu.
Şimdi yenisini yapıyoruz.
Evet.
Evet bugün.